Mutlu Mutfak'tan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay COCO STAR pasta yapacağız. Öncelikle pastamızın kekini yaparak başlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine 2 yumurta, 1 çay bardağı şekeri alalım. Köpürene dek çırpalım. Unumuzu, kabartma tozumuzu, kakaomuzu eledikten sonra hafif hafif karışımımızı karıştıralım. Çok fazla söndürmeden kek karışımımızı iyice yedirelim. Kek karışımımız hazır arkadaşlar. Çok fazla söndürmeden unlu karışımımızı kek harcımıza yedirdik. Bu şekilde kelepçeli kalıp kullandım arkadaşlar. İçerisine ben yağlı kağıt serdim ki yapışmasın altına diye. Kek hamurumuzu kalıbımızın içerisine boşaltalım. Pastamızın keki hazır. 180 derecede 20-25 dakikada pişecektir arkadaşlar. Pişmek için kekimizi fırına gönderelim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Soğudu da. Soğuyan kekimizin üzerine bir su bardağı soğuk sütümüzü dökelim. Yavaşça onun çekmesini bekleyelim. Her yanına eşit gelecek şekilde sütümüzü dökelim. Pastamızın Hindistan cevizi karışımını yapalım. Bunun için bir su bardağı süt, bir paket krem şantiye köpük köpük olana dek çırpalım. Krem şantimi bir su bardağı sütle birlikte çırptım arkadaşlar. İçerisine 2 su bardağı Hindistan cevizi, 1 yemek kaşığı pudra şekerini ekleyelim. Güzelce karıştıralım, çok fazla söndürmeden. Krem şantili karışımımız hazır arkadaşlar. Soğuyan pastamızın üzerine sosumuzu dökelim ve her yanına eşit gelecek şekilde yayalım. Pastamızın kreması hazır arkadaşlar. Bir spatulayı altını ıslatarak bu şekilde de düzleyebilirsiniz. Pastamızın ganajı için bir paket kremayı ısıttım ben arkadaşlar ama kaynatmayacağız, fokurdatmayacağız. Isınması yeterli. Kremamızın içerisine 160 gram sütlü çikolatayı ekleyelim. Çikolatayı kremanın içerisinde eritene kadar karıştıralım.
Kremanın içerisinde çikolatalarımız çok çabuk eridi arkadaşlar. Şimdi ganajımızın soğumasını bekleyeceğiz. Eğer sıcak bir şekilde pastamızın üzerine dökersek şantilerimiz eriyecektir. Erirse de istediğimiz sonucu alamayacağız. Şimdi ganajımız soğuyana kadar bekleyelim. Ganajımız soğuduktan sonra pastayla buluşturacağız. Pastamızın ganajı soğudu arkadaşlar. Pastamızın üzerine her yanına eşit gelecek şekilde ganajımızı boşaltalım. Bu şekilde buzdolabında en az 3-4 saat bekletelim pastamızı. Pastamız hazır arkadaşlar. Ben dolapta beklettim. Çıkarken biraz buralarında sıkıntılar oldu ama o hiç önemli değil. Kapatacağız. Üzeri için istediğiniz şekilde süsler yapabilirsiniz. Benim elimde böyle hazır beyaz çikolatalı sos vardı. Kenarları için istediğiniz şekilde dediğim gibi arkadaşlar süsleyebilirsiniz. Ben kenarları için rondomda fındık öğüttüm. Çok güzel bir pasta. Yani herkesin inanın yapabileceği bir pasta arkadaşlar. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir pasta. Tutmama gibi, olmama gibi bir imkanı yok. Pastamız hazır arkadaşlar. Pastamızın son hali böyle arkadaşlar. Umarım sizler de yapar, tarifimi sizler de denersiniz. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.